Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbetimizin konusu Hakk'ın güzelliğiyle güzelleşen insan-ı kamilin güzelliğine gelebilmek için insan-ı kamile ikrar verip tam bir teslimiyetle teslim olmak gerekiyor. Bu teslimiyet olmadığı sürece haksal güzelliklere bezenmemizin, haksal güzelliklere boyanmamızın mümkünatı yok. Dedik ki her talip içini boşaltarak gelecek. İçini boşaltan her canın içi yeniden Cenab-ı Hakk'ın nitelikleriyle, güzellikleriyle doldurulacak. Çünkü boş olan bir kağıda yazmak çok rahat. O zaman talip gönül sayfasını boş olarak getirdiği zaman o sayfaya Hakk'ın kelamları yazılacak güzel canlar. Filiz canımız düşmüş, onu bir alayım güzel canlar. Güzel canlar, insan-ı kamil denildiği zaman Cenab-ı Hakk'ın bütün esmalarını kendisinde müsemma etmiş kişi akla gelir. Bu nokta itibariyle bizim aklımıza gelen Ehl-i Beyt'in kendisi. Ehl-i Beyt hüsnü mutlak olanın sırrıdır, güzelliğidir. Bu nokta itibariyle bizim örneğimiz de Ehl-i Beyt'in kendisidir. Her türlü kirden, necisten arınmış, Cenab-ı Hakk'ın istediği temizle, temizliğe gelen manevi ev olarak ifade ettiğimiz Ehl-i Beyt'in evi hepimizin kutsalı, aynı zamanda bizim için gelmemiz gereken mertebenin de kendisidir. Bu nokta itibariyle güzel canlar, Rahman Rahim'e bağlı olduğundan hüsnü mutlak olanın bütün güzelliklerini her varlığa yansıtır. Hazreti Muhammed Rahman esması ile Rahim esmasına bağlı olduğundan zahir ve batın bütün bağlarla huya bağlıdır. Şimdi bu nokta itibariyle hatırlarsanız Hazreti Peygamber için ne demiştik? O Rahman esması. Hazreti Ali için ne demiştik? O da Rahim esması. Yani Hazreti Muhammed'in içi Ali, Hazreti Ali'nin dışı Hazreti Muhammed.
Ama ikisi birbirinden ayrılmaz bir bütünlük. İkisini birbirinden ayırmanın mümkünatı kesinlikle yok güzel canlar. Bu nokta itibariyle ikisi aynı nurdan ama daha sonra bu nurların farklı baba ve annelerin tecelli noktasıyla zuhurat alemine gelmişler. Bu gelmeyle birlikte Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerini insanlara yansıtıp insanların da o güzelliğe gelme noktasında müthiş bir çaba ve gayret sergilemişler. Bazıları demiş ki bana nefs-i emmaremin güzellikleri yeter. Bu nokta itibariyle ben bunun dışında bir şey istemiyorum. Bunu söyledikten sonra ne yapmış bunlar? Hazreti Peygamber'e, Hazreti Ali'ye, Ehli Beyt'e buğz etmişler. Hatta katletme noktasına vardırmışlar. Biz Cenab-ı Hakk'ın güzelliğiyle güzelleşme noktasında yol alan kutsal nur kemalet yolunun talipleriyiz. Bu nokta itibariyle Hazreti Peygamber nasıl Rahman esmasıyla Rahim'e bağlanmış ve Rahim'in bütün güzelliklerini alıp aşk ile ihsan etme noktasına gelmiş ise bizim de Rahim'e bağlanmamız lazım. Çok dikkat edin. Bir çocuğun oluşumunda sperm ve yumurtanın birleşmesi zigot, ama zigot tek başına yaşayamıyor. Zigotun belli birkaç gün hareket ile rahim duvarına yapışması lazım. Rahim duvarına yapışmamış hiçbir zigot çocuk olma evresine gelemez. Talipler de Mürşid-i Kamil Pir'inin rahimiyet denilen esmasına yapışmadıkça, orayla beslenmedikçe haksal güzelliklere boyanmasının, haksal güzelliklerle birlikte olmasının mümkünatı da olmaz güzel canlar. Hazreti Peygamber'in manevi, ola, manevi evi olan Ehl-i Beyt o bağ ile ona yüzde yüz benzerler. Dikkat edin, Ehl-i Beyt'i terbiye eden kim? Ehl-i Beyt'i irşad eden kim? Hazreti Muhammed. Bunun anlamı şu: Hazreti Peygamber kendisinde bulunan Cenab-ı Hakk'ın bütün nitelik ve özelliklerini Ehl-i Beyt'e veriyor. Ehl-i Beyt de Hazreti Peygamber'de bulunan Cenab-ı Hakk'a ait bütün nitelikleri, özellikleri alıyor. Bu nokta itibariyle verenin vericiliği, alanın alıcılığı kuvvetli ise bu noktada bağ güçlü olacaktır.
Talibin toprağı tohumu ekmeye ne kadar elverişliyse o talibin gönlünde o tohum sımsıkı yapışacak ve bir gün gelip kesinlikle bire yüz ürün verecektir. Rahime kayıtlı olanlar kainatta ayrıntılarıyla tecelli etmiş ve de tecelli olanlar Hazreti Peygamber ve Resulullah denilen o kutsal nur tarafından kendisinde cem edilerek toplanmıştır. Güzel canlar, var olan her şey Rahim esmasına kayıtlı. Rahim esması Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerinin olduğu ve tecelli ettiği zaman kainatta bin bir surette, bin bir şekilde kendisini göstermekte. Hazreti Peygamber ne yapmış? Kainatta var olan bütün suretleri kendi suretinde toplamış. Biz aslında kainatta var olan her şeyin toplamıyız. Ama dikkat edin, kendisinin kainatın toplamı olduğunu bilmeyen bir adamın kemalete gelmesinin mümkünatı yok. İşte burada yaptığımız şey şu. Bakın, her şey bir noktadan tecelli ederek kainattaki güzellikleri yaratmış. Peki biz ne yapacağız? Kainattaki bütün güzellikleri bu el kendimizde toplayıp tek denilen noktaya getireceğiz. Yani şöyle diyeceğiz. Gördüğüm her şey tek olanın tecellisinden başka bir şey değil. Eğer ki ben kainattaki bütün güzellikleri kendimde toplar, cem edersem hüsnü mutlağın güzelliğine ulaşmış olurum. Önce hüsnü mukayyet dediğimiz noktayla bağlanıyoruz. Daha sonra hüsnü mutlakta olan her şeyi kendimizde cem edip sonra aşk ile ihsan etme, yani dağıtma noktasına getiriyoruz güzel canlar. Cümle alemler Ehl-i Beyt'te toplandığı için o mana evi hüsnü mutlak olanın güzelliğinin tam kendisidir. Eksiksiz bir şekilde. Kim ki Ehl-i Beyt'in mana evine ikrar verir, onlara iman edip onların haksal güzellikleriyle güzelleşirse o taliplere ilm-i ledün kapısı açılır. O zaman burada olan her talibin arzusu aslında ilm-i ledün dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın ilm-i ilahisine ulaşmak. Ledün gizli, sır, bilinmeyen, gayb. Ama biz gaybı bilmek için çıktık.
Güzel canlar, sır olan her şey bilinmek içindir. Bilinen her şey de beyan edilmek içindir. Hepimiz kendimizdeki sırrı, kendimizdeki gaybi bilmiş olsaydık, bu sefer içimizde bilineni bilinmeyene aktarma noktasında ihsan etme koşuluna gelmiş olurduk. Rahimiyette kayıtlanan içe, öze, asla, hakikate kayıtlandığından ilm-i ledünün bütün güzelliklerine ulaşır. O zaman şu anda biz nereye yolculuk ediyoruz? Rahimiyete yolculuk ediyoruz güzel canlar. Aslımıza, hakikatimize, gerçeğimize. Bir şeye dikkat edin. Bir insan gayb aleminden geliyor. Sperm, yumurta, zigot. Peki sperm ve yumurtanın öncesi neresi? Nerede oluşuyor? Veya da onun oluşumunu sağlayan yer, mertebe, makam, nokta neresi? Bakın gayb alemi. O bilinmeyen iki tane nutfe ile birleşiyor, bilinir noktaya geliyor. Sonra zuhur alemine geliyor güzel canlar. Yani görünen bu aleme geliyor. Bu alemde meydana gelen geldiği yeri unuttuğu için bu el hatırlama noktasında kalp noktası uyanmışsa, kalp noktası uyandığı andan itibaren ikrar ile, iman ile, itikat ile bu el sorgulamaya başlıyor. Bu sorgulamasının bittiği yer neresi? Bütün sorularına cevap vereceği bir mürşid-i kamil bulmasıyla gerçekleşiyor. Sonra sorduğu soruların cevabını kendisinde görmeye başlıyor. Yani aynel yakin görme noktasına geliyor. Ne zaman gördükleriyle bütünleşip tekleştiğinde ise güzel canlar, artık burası hak ile hak olma noktası dediğimiz noktanın kendisi oluyor. Güzel olanın sırrına ilmi ledün denir. İlmi ledüne sahip olana iman ile ikrar verilip itaat edilir. Yani teslim olur. Şöyle ki güzel canlar, hastalandınız, doktora gittiniz. Doktor tahlilleri yaptı, dedi ki ameliyat olmanız lazım. Eğer ki doktora teslim olmazsanız kendinizi doktorun eline bırakmazsınız. Ama teslim olduğunuz zaman, yani güvendiniz, inandınız, bu doktor bu ameliyat ile beni iyileştirecek dediğiniz an teslim olmuşsunuzdur. Teslim olduktan sonra doktorun iyi bir müdahalesi, iyi bir yaklaşımı sizin şifa bulmanıza neden olacaktır.
Ama o beden hastalığını iyileştiriyor. Şimdi gönül hastalığını kim iyileştirecek? Gönül hastalığını iyileştirecek olan doktora insan-ı kamil denir. Yani mürşid-i kamil pirler manevi doktorlar. Manevi noktada hastalanmış olan herkesin şifa bulacağı kapı mürşid-i kamil pirin kapısı. Peki ona teslim olmadan, iman ile ikrar vermeden şifa bulabilir mi? Cenab-ı Hakk'ın güzelliğiyle güzelleşip bütün hastalıkları geride bırakabilir mi? Tek başına yok. Ama bir mürşid-i kamile bağlanırsa, el etek tutarsa, doğru bir çalışma, iyi bir gayret, güzel bir yaklaşım, ilahi kaynakları kullandığı takdirde, evet, o kişi maneviyatı edinerek maneviyatın nimetleriyle şifa bulacaktır güzel canlar. İnsan-ı kamile itaat, Hakk'a itaattır. Aslında Cenab-ı Hakk'ın güzelliğiyle güzelleşmek isteyen mürşid-i kamil pire itaat ediyor. İnsan-ı kamile itaat ediyor. Neden? İnsan-ı kamile diyor ki sen güzelsin. Çünkü sen Cenab-ı Hakk'ın güzellikleriyle güzelleşmiş olansın. Ben ise nefs-i emmarenin çirkinlikleriyle senin kapına geldim. Kem benden, kerem senden. Eğer ki kabul edersen senin güzelleştiğin gibi ben de Cenab-ı Hakk'ın güzellikleriyle güzelleşmek istiyorum. Talip talep etti. Neyi? Hakk'ın güzelliğini. Hak gibi güzel olmak istiyorum. Çünkü benim aslım güzel, aslım temiz, aslım arı ve duru. Ama kötü duygu ve düşüncelerim ve eylemlerim beni hastalıklı hale geldi. Ben Cenab-ı Hakk'ın güzellikleriyle, manevi nimetleriyle bu hastalıktan kurtulup haksal güzelliğe gelmek istiyorum. Hepimiz Hakk'ın güzelliğiyle güzelleşmek için yola koyulanlarız. Bu yüzden ilahi kaynaklarda Resul'e itaat, Cenab-ı Hakk'a itaattır ayeti beyan edilmiştir. Güzel canlar, Fetih Suresi onuncu ayet ne demişti? Sana el verip ikrar veren var ya, Allah'a el verip ikrar vermiştir. Bir mürşid-i kamil pirin eline el koymak demek, ben sendeki kudret elinin işleyişine gelmek istiyorum. Benim elim şu anda nefs-i emmaremin alma arzusuyla işliyor. Ama senin elin beni Hakk'a bağlayacak olan el. İşte el ele, el hakka dedikleri nokta bu. Talip elini mürşid-i kamil pirinin eline koyar. Peki Mürşid-i Kamil Pir kudret eliyle kime bağlı? Allah'a bağlı. Talip el vermekle Allah'a el vermiş olur. Neyine? Özüne, hakikatine, gerçeğine el vermiş olur. Bu teslimiyeti yapanlar gayb aleminde Cenab-ı Hakk'a şuhut yani görünen bu alemde de Hazreti Resul'e bağlanmış olurlar. İnsanı kamil, talibi Cenab-ı Hakk'ın güzellikleriyle, ilm-i ledün ile Hakk'a bağlayandır. Kim ki ikrar ile bir mürşid-i kamile bağlanırsa Hakk'a bağlanmıştır. Hakk'a bağlanan da hüsnü mutlağa bağlanmıştır. Hüsnü mutlağa bağlanan da hüsnü mutlaktaki mutlak güzellikle hareket edecektir. Kim Allah'ın güzelliğiyle güzelleşirse, bu el güzelleşmek için kendi kapısına gelene o güzellikleri sunacaktır. Biz önce onun güzelliğiyle güzelleşeceğiz. Sonra güzelleşmek için kapımıza gelene o güzelliği sunacağız. Bakın, ihsan ettik. Hak ile bağ kuranın gönül kapıları rahimiyetin bütün güzelliklerine açılır. Açılan bu kapıdan Rahman esması tecelli etmeye başlar. Neden? Hazreti Muhammed rahimiyete bağlandığı için orada müthiş bir güzellik, müthiş bir enerji var. Bu enerji sonsuz ve sınırsız. Bu güzellik sonsuz ve sınırsız. Sonsuz ve sınırsız olanın sınırlı güzelliği olabilir mi? Sonsuz ve sınırsız olandan sadece sonsuz ve sınırsız güzellik akacaktır, tecelli edecektir güzel canlar. Onun için taliplerin pirin rahimiyetinden hiç ayrılmamaları lazım. Çocuk doğmak için anne rahmine yapışır, talip de doğmak için ikrar ile pirine yapışır, mürşidine yapışır, rehberine, kılavuzuna, ışığına, aydınlatıcısına yapışır güzel canlar. Güzel olanın güzelliğiyle güzelleşen insan, insan-ı kamil olmuştur. Allah hepimize güzel olan, insan olan, insan-ı kamil olma mertebesine erişmeyi nasip eylesin güzel canlar.